Selamun aleyküm cümletten. Evet, yine sizle beraberim, yine yeni bir video. Arkadaşlar, dediğim gibi modifiyeye devam ediyoruz. En son videomda alalım yavruyu. Önce emniyet kontrolü. Tüfeğimiz boş. En son videomda red dot'umuzu takmıştık, monte etmiştik. O esnada zaten ben bir bipod siparişi vermiştim. Çatal ayak, bipod. Herkes başka bir şey söylüyor. Neden? Çünkü bunu sıfırlarken benim sehpam yok. E, tüfeği sehpaya monta montajını yapamayacağım için e, sıfırlamada da bildiğim kadarıyla fazla oynamaması gerekiyor tüfek ayar yaparken. E, hem güzel bir aksesuar. Herkesin bildiği bir tane bu e, bipod vardı. Hani basıyorsunuz sonra altından iki tane ayak hafif açılıyor. Onu ben pek beğenmiyordum. Ayakları çok birbirine yakın diye diyordum. Bunu buldum internette. E, gayet güzeldi. Fiyatı da çok uygun. iki yüz lira yoktu. yüz doksan küsür olması lazım aşağı yukarı. Bunu şimdi montaj edeceğiz. Kısa bir video olacak. Bunun montajını yapalım bakalım. Bunun montajını yapmak için içinde bir alyan var. Alyandan şurayı çıkarıyoruz. Karşılığını da alıyoruz. Hoppa. Bunu şimdi çok geriye takmayacağım. Şöyle iyidir diye düşünüyorum ya. Evet. Yani şu an aklıma fazla da modifiye edilecek bir şey gelmiyor daha bundan sonra. Varsa bir şey yazabilirsiniz. Onu da alırız, onu da takarız, onu da monte ederiz. Evet. İyicene sıkıştıralım. Bu kadar. Yani şöyle tutamaç olarak da kullanabiliyoruz. Ve aynı zamanda da şuralara bastığımızda iki tarafı açılıyor. beş ayrı kademesi var sağda ve solda. Ayağı kısaltma ve uzatma için. Yani ben gayet başarılı buluyorum. Ve fiyatına göre de gayet güzel bir ürün. Bundan gayet rahat sıfırlamamızı. Evet.
Çok rahat bir şekilde sıfırlamamızı yaparız bundan. Gayet keyifli ve konforlu. Hoşuma gitti. Daha da yakışıklı oldu. Güzel. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Ya cumartesi ya pazar. Yani araya bir şey gelmezse atışa gideceğim. Sıfırlamasını yapacağım. Keyifli bir hafta sonu geçirmeyi umut ediyorum. Tabii edebilirsek. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.